Hayırlı iftarlar. İstanbul için iftar vakti zaten. Yine biz uçurmayla tuttuğumuz orucumuzu bugün de tamamlamış bulunmaktayız. Allah kabul etsin bütün oruç tutanlara.
Aha buna koydum. Az olsun.
Senin tabağın da minik minikmiş.
Tamam. Bitti bitti.
Bundan koyayım mı?
Tamam.
Kral tabağın da minikmiş ha. Küçücükmüş tabağın.
Ya bırak.
Tavuk yenmez mi ya? Sen tavuğu sevmiyorsun ama tavuk en güzel şey aslında.
O yedi demler bunu. İkinci.
Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul eylesin inşallah.
Hemen hızlıca yiyip yine nöbete gidiyorum ben. Yapacak bir şey yok.
Yok bir şey sen.
Bugün son gecem. Yani son üst üste gideceğim geceyi bitirdim Allah'ın izniyle. Bu gece de biterse tabii. Dur alayım, ne alayım? Ne istiyorsun?
Bir şey yiyesim yok.
Hadi kral iyi ya, iyi. Niye iştahınız yok ikinizin de? Hı?
He?
Sen dün kıymetlerin evinde de yemedin. Niye yemiyorsun? İştah mı yok sende?
İştah yok.
Tamam, şimdi sana bir daha ilaç içeceğim.
He?
İlaç bir daha içeceğim. Bir daha içeceğim ilaç sana.
Bir daha mı içeceğim? Öteki ne oluyor?
Şimdi bir tanesi grip ilacı. Diğerleri vitamin. Vitaminleri ben vereceğim sana. Öyle üç günde bir olan var, haftada bir olan var. Haftada bir olanı vermedim sana. Murat geldi, duydum ben. Bağıra bağıra diyor ki haftada bir olanı içti, sen de evet diyorsun. Haftada bir olanı içmedin sen. Sen içtin grip ilacı.
Lan dur içine sokacağım ayağını ya.
Anladın mı baboş?
Ben de banyo yiyeyim.
Ama o verdiğim, verdiğim yer seni uyuttu değil mi?
He?
Uyuttu biraz sanki sen.
Ağzından da koyuvereyim dedi.
Verdim ne o?
U- uyuyor mu o?
Kıymayı be- bezelye gidelim.
Uyudur o. Ne?
Kıyma bezelye.
Az bir şey alayım. Az bir şey, çok az. Tamam. Komşunuzu gördü. <clears throat> İkizleri varmış torunun. Kimdi o?
He?
Annem tanır, kimdi o? Hastanede gördük ya, kimdi o hastanede gördüğümüz?
He.
Sizin mahallede oturuyormuş ya, kimdi o?
Şey var ya, ikizlerin dedesi var.
Ben bilmiyorum.
Lan geç güne bir karısı var ha. Benim babaya gidiyordu o camiye. Şişko birisi. Aha böyle kalmış.
Aynı binada oturuyormuşsunuz. İkizleri varmış torun. Tamam yedim.
Lan alt katta duruyordu o bodrumda. O da yukarıda duruyordu ya. Tanıyamadım adamı birdenbire.
Çok mu kiloluydu o?
Oo. iki yüz kilo vardı.
Zayıflık iyi bak. Bak göbek gitti, görüyor musun? Görüyor musun kral?
Va, fazla samimilik yapmadım lan, belli girdim. Hastalık hastalığa geçer. Fazla şey yapmadım.
Ha o yüzden sen soğuk davrandın.
Ha?
İşini biliyorsun kral. Ay maşallah.
Ne var gidecek?
Hepsi gidecek.
Ha?
Hepsi.
Sen otur ben götürürüm. Bırak sen otur. Sen geç. Ben hallederim.
Bu da mı gidiyor?
Yemeyecek. Hiçbir şey yemiyor.
Mantıya bak.
Ya Rabbi şükür. Allah olmayanlara da versin.
Ne yiyorsun içelim oğlum?
Allah olmayanlara da versin arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum herkese. İftar çok güzel olsun inşallah. Nasıl geçti oruçlarınız? Lan göbek gitti kız, görüyor musun anne bak? He? Vallahi gitti ha. Ulan şu ekmeği, şu pilavı yememezliği görüyor musun? Arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı günler. Kübra hoş geldin. Hobilerim hoş geldin. Teşekkür ederim. Aysun hoş geldiniz tekrardan. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Nasıl geçti? Var mı Ramazan'la sıkıntımız? Oruçlar tutuldu. Evet, abone olarak bize destek verebilirsiniz. Hayırlı günler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Son attığım videolar e, yüklendi. İzleyebilirsiniz. Görüntü bulanık mı? Deme Tuğba, deme. Aynen, abone olarak bize destek verebilirsiniz. Son açıklama yaptığım videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Son attığım açıklama yaptığım videoda tamamen bir yanlış anlaşılma var ve tamamen insanların e, bakış açısı çok farklı. Onlara bir açıklama yapmak istedim. İnşallah e, anlamışsınızdır. Hayırlı akşamlar olsun. Hala oradan anlamayıp bana e, değişik yorumlar yazıp işte abone olmaktan çıkmakla tehdit edenler var ya. Kimseyi burada zorla tutmuyoruz abicim. Yani bizim de e, ekmeğimiz, şuyumuz, buyumuz buradan, gelirimiz buradan değil. Sonuçta bak şimdi gidiyorum işime gücüme. Allah izin verirse Akş- sabaha kadar çalışacağız. Hani herkesin ekmeği kimse vermiyor. Görüntü bilmiyorum ablam ya. Vallahi bu şeyden de sıkıldım ya. Şöyle bir döndüreyim size. Heh. Evet arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Zaten bir on on beş dakikada durup çıkacağız. Nasıl görüntümüz? Yani abi şimdi ben olayı anlattım zaten. Ee, olayın açıklamasını da yaptığımı düşünüyorum. Çünkü ee, hani bu Kral deden iç, e, balkonda sigara içmeye gitti. Tamam mı? Görüntü geldi mi? Görüntü düzeldi mi? Tamam. Şimdi kardeşler ufak bir açıklama da yapayım. Tamam mı? O günle alakalı e, ben yine aynı şekilde bak nöbete yine gidiyorum. Saat sekizde nöbetimi devralacağım. Yine nöbete gidiyordum. Dün değil evvelsi gün oldu bu olay. Uyurken beni kaldırdılar halam gibi. Tamam mı? Halam telefonla geldi. Ne olursun Süleyman dedi. Şu videoyu kaldır dedi. Tamam mı? Ben de tamam hala dedim. Sen üzülme kaldıracağım dedim. O videoyu kaldırdım. Hiç kimsenin ruhu bile duymadı. Belki gördünüz, belki görmediniz. Neyse ben videoyu kaldırdım. Kaldırdıktan sonra sürekli bir arama içinde girdiler. Hani şimdi video çekiyorum ya. E, aslında hani onlarda da bir şey yok. Şimdi annem de babam da e, halam da içinde ne varsa söylüyorlar. Hani kötü olarak söylemiyorlar aslında. Normal içindeki olayı söylüyorlar. Tabi bu insanların e, farklı anlaşıldığı için onlar da haklı. O yüzden video çektiğimi düşündükleri için halamı geri gelmesini istediler. Yani burada işte annem kötü davrandı, babam kötü davrandı olayı yok. Annemi zaten siz bugün mü tanıyorsunuz babacığım? Yani anam Boyabat'a gittiği zaman da aynıydı. Yalmasan köyüne gittiği zaman da aynı. Değişen bir şey yok. Annemle alakalı bir durum değil yani bu. Oradaki durum, tekrar söylüyorum. Halamın kızları istedi. Çünkü o videolarda birkaç kelime kullandığı için o videoyu bana sildirdiler. O videoyu sildim.
Sonradan ee, tekrardan video çekmemi çok fazla istemediklerini düşünüyorum. Çünkü zaten dikkat edin, çok fazla da videom yok halamla. Çünkü niye? Aynı şeyleri söyleyip işte ben videoyu paylaşacağım. Beni bir saat iki saat sonra söyle de işte videoyu siler misin diyecekleri için kötü olmamak için ben de video çekmedim çok fazla. O yüzden ee, yani herkes Allah aşkına bir yorum yaparken de ben kötü bir şey de kullanmadım orada. Sadece dedim ki bunu annemin huyunu herkes biliyor. Annem bu şekilde kimse kimseyi değiştiremez. Asla değiştiremez. Ee, onun yapısı bu. Hiç kimseyi değiştiremezsin. Beni de kimse değiştiremez. Onun da, onun da, onun da. Bu şekildedir. Ben de bir açıklama yaptım. O açıklamanın üzerinden bile ya zaten o şekilde takip eden varsa hala böyle benim yaptığım açıklamama rağmen hala aynı düşünceniz çıksın abi takipten zaten. Ya kimse kimsenin ekmeğini vermiyor burada. Hani siz bizi seviyorsunuz, biz de sizi seviyoruz. Bak ben bir video atmışım dokuz buçuk pardon sekiz buçuk saattir yüklenmemiş. Ben burada bir emek veriyorum değil mi? E siz de emek olarak video izliyorsunuz. Belki ailenizi görüyorsunuz. Belki e, annenizi babanızı görüyorsunuz. Ölmüş çoğumuzun zaten anası, ailesi, babası. Belki onları görüyorsunuz. Ya bu da var. E sonuçta kötü bir şey yapmıyoruz abi biz. Kimseyi kırmadan, kimse etmeden. Ya ana baba başka ne abi bir şey. Bir şeyimiz yok başka bizim. Ya rahatım, rahatım da işte insanlara bu açıklama yapmak istedim. Vallahi İsmail'im kulaklığı e, nanay kulaklığı bozdu. Yeni bir kulaklık deneyeceğiz bakalım. Eğer o da olursa. Şimdi ben zaten nöbete gideceğim. Bir on dakika daha kalayım sizinle. on dakikada konuşalım. Yani. Aleykümselam. Ya ta ki arkadaşlar burada izlediniz. Şurada bir tanesi arabası bozuldu, bir aile. Çukura girdi arabası. Tam iftar saati. Annem de dedi söyle de çağır da gelsinler buraya iftar yapsınlar. Ya biz ki herkesi e, can ciğerle karşılayan insanlarız. Halamı mı karşılayamayacağız? Halama mı biz şey yapacağız? Yok öyle bir şey ya. Yok öyle öyle bir şey yok abi. Yani bunun e, art niyetten başka bir şey değil ya. Gerçekten art niyetten başka bir şey değil. Sadece isten onların çocuktan düşüncesi halam kalacaktı, kalmayacaktı değildi. Ben de bir şey diyemedim. Ne diyeyim? Yani. Allah razı olsun. Hülya ablacığım teşekkür ederiz.
Yani diyecek bir kelimem de yok abi. Artık insanların da tabii bakış açısı farklı. O da başka bir şey. Nasıl geçti? Hurmalarla oruçlar tutuldu mu? Gel buraya. Gel buraya gel. Aleykümselam, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz, sağ olun. <clears throat> Ya anı büyüktüm tabii, bir sürü videom var Halime kardeşim. Yani aleykümselam. Berna hoş geldin. Aynı abi, aynı, değişen bir şey yok. Yalan dolan yok. Yani bunun içi bir dışı bir. Kimseye bak ha Berna bizi burada tanıdı. Ya Berna yeri geldi, Berna'ya da e, laf söyledi. O alınıp gitti mi? Hayır. Her zaman bizim evimizin bir kızı gelir gider. Kendi girer mutfakta, istediğini yapar içer. Şimdi niye? Biz ona dedik ki sen bizim evimizin kızısın. Burada böyle yani. Dolmadan iki tane yedi. Ya abi kimse ya dayı anlamaz yani. <laughs> İnsan yemeyebilir, gözünü seveyim. İlla ki herkes her evde bir şey yiyecek diye bir şey yok. Ben de dışarıda lokantada yemek yediğim zaman çok kötü oluyorum mesela. Midem berbat. Evet, üstüne geçti bak. Yani umarım beni anlamışsınızdır. Açıklama yaptım. O videoda hakkınızı helal edin. E, çünkü gerçekten hani e, yorumların artık haddi hesabı yok. Allah'tan okuma yazma yok. E, burada da tamam mı? Ben e, akraba gibi, akrabadan daha iyi. Yani akraba onun yaptıklarını yapmaz Hatice. Akraba onun yaptıklarını yapmaz. Gerçekten. O yüzden e, ben de o açıklamayı yaptım. Tamam mı? Dedim ki kendi kendime. Çünkü e, insanlar yanlış biliyor. Bunun önüne geçilmeyecek. Geç, geçemedik ya, adam kafa aynıysa değiştiremezsin abi. Kafa aynıysa var, birkaç tanesi özür dilerim demiş hatta. Demiş ben de yanlış anladım, özür dilerim. Çünkü hani bunlar eski insanlar. Öyle birbirine kızıp küsüp gitmezler. Öyle bir dava olamaz. Hele ki halamla ikisinin arasında asla olamaz. Bak halam babama küser ama anneme küsmez. Böyle bir dava da vardır yani. Olayın e, diğer yönü böyle. Diğer yönü gerçekten böyle. E, yanlış bir anlaşılma var.
Bir videodan patladı bu olay. Hatta o videoda arabada çekilmiş bir videoydu. Kralla ee, halamı üçümüz arabada gelirken çekilmiş bir videoydu. O videodan bana dediler sil diye. Aradan üç dört saat geçmiş. İzleyen izlemiş zaten o videoyu. Ondan sonra sildi. O videoyu sildirdiler bana. Olay bu. Sonra bundan sonra başladı zaten. Hani bizi bırak demeler falan filan. Öyle. Yok be, kavga falan yok. Kavga falan yok Umay. Kavga etmeyiz biz kolay kolay. Hayırlı günler tekrardan. Ya yetmiş sekiz yetmiş abi. yetmiş sekiz yetmiş yani. Yüksel Hanım hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Aynen öyle. Teşekkür ederim Ümay, sağ olasın. Yok yok o ee, yani öbür tarafın e, halamın işte kızlarının kızının ya da annemle babamla bir davası yok. Tekrar söylüyorum. Benim çektiğim bir videodan kaynaklı olay. Başka bir şey değil. Umay teşekkür ederim. Abone olmayanlar varsa abone olarak bize destek verebilirler arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Bugün çok güzel videolar attım yine. Hatta bugün ne yaptık biliyor musunuz? Abi kralı hastaneye götürdüm. O videoyu paylaşmadım. Yine efsane bir video oldu. Kralla ee, hastaneye gittik. Hastaneden çıktık. Börekçiye gittik. on numara videolar çektim. Yarın paylaşacağım ama bunları. Şimdi bugün çok video paylaştım. Mutlaka izlemelisiniz. Çok çok videolar oldu. Çok güzel videolar oldu. Kralın yine sinirli halleri, yine e, patlamış seviyeleri. Yok ben nöbetçiyim. Teşekkür ederim Halime, sağ olasın. Aleyküm selam. Sağ olasın ablam. Namaz kılıyorlar. Namaz kılıyorlar.
Yani. Hayır. Üç tane attım Tuğba. Aa ben yoktum. Aynen çok e, üşütmüş, grip olmuş. Allah razı olsun İsmail kardeşim. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Aleykümselam. İyi akşamlar. Allah razı olsun. Yani teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Şimdi e, ben ufaktan yayını kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Nöbetim var. İnşallah sahurda açabilsek açarız. Teşekkür ederiz Keriman Hanım. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Vallahi ikna olmadı aslında. Olma, oldurmak için e, hastaneye ayarladım. Arkadaşlar aradım. Dedim ki biz geliyoruz. Tamam mı? Tamam. Zaten orada e, çok hırçın davranmadı. Ama bir tek bir kelime söyledim. Delirdi orada. <laughs> O videoyu mutlaka izlemesiniz. on numara bir video oldu. E, tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım beni anlamışsınızdır. İnşallah e, dediğim gibi çok güzel videolar çektik. E, Allah razı olsun. Hayırlı geceleriniz olsun. Ben şimdi gidiyorum. Nöbete gidiyorum. E, bir video paylaştım ya. O videoyu anlatıyorum Kerim Hanım. E, dünkü paylaştığım video, bugünkü paylaştım. Bugün doktora getirdim kralı. Zaten nöbetten çıkmıştım ya. Harıl harıl getirdim. Yani. Akşamki kedi o zaten hastanede yeri var. Beş tane daha toplam beş yavrusu var onun. Oradaki kızlar çok güzel bakıyor onlara. Zaten o değişik kız hemen kucağa elini aldı. Dedim alma desem de aldı hemen. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın. Beraber çok çok güzel e, videolar çekeceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ben şimdi nöbete gideyim. Bu son gecem. E, dört gündür üst üste nöbetteyim. Gerçekten çok yoruldum. E, gündüz zaten uyumakla geçiyor. Akşam nöbette geçiyor. Yarın inşallah sabah görüşmek üzere. Sahurda belki açabilirim. Şimdi videolar atacağım. Ee, bir tane daha video atacağım. O videoyu da atayım. Ee, o videoların altına yorumlar yazarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İyi ki varsınız. İyi ki beraberiz. Ee, Allah'a yolunuzu açık etsin. Tuttuğunuz oruçları da kabul eylesin inşallah. Bizim gibi. Bu arada ben göstermeyeceğim ama göbek gitti ha. Vallahi göbek gitti. Hapşıracağım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum. Videoları izlemeyi unutmayın. Ee, ufak da bir yorum atarsanız çok çok mutlu oluruz. Mia ve biz size hayırlı geceler diliyoruz. Hayırlı geceler dilerim Mia. Allah'a emanet olun. Çok güzel sahurlarınız, iftarlarınız olsun inşallah. Dikkat edin kendinize.